Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çim adamı büyütüyorum. Ee, bozuldu işte pavyom. Olsun, hani ilk başta çim işte çimi koydum. Döktüm şeyi, ilk part bir gibi yapmıştım. Olsun. Sulayalım. İki yemek kaşığı diyor. Toprak iki yemek kaşığı su dök. Az açalım suyumuzu. Hiç ses gelmeyebilir ama olsun. Yani gelmeyebilir, normal. Evet, şimdi ben adı çimçim olacak. Böyle çok sıkıcı gözüküyor bana. Çok aşırı aşırı çocukça gibi geliyor. O yüzden bu şeyi çıkartıp yüz yapıyoruz. Ama nasıl çıkartacağım? Bakalım. Heh. Şuradan şöyle şey yaptım, soyuyorum. Of, rüzgar değişiyor var ya, neyse. Şu an üşüt ben. Antalya'dayım. Rüzgar esiyor. Ay. Aa! Neyse. Dur. Gerçi hiç önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi buna yüz çizelim. Hemen getiriyorum. Geldim arkadaşlar. Evet, şöyle kaplar. Şu kapları sileceğim. Çim çimem. Bunu biraz daha mı sulasam ya? Anne biraz daha sulayayım. Şu kapı. Gidelim bunu güneş bir yere koyalım. Çimçimem. Oy. Çimçime çiç. Neden? Giyiyoruz. Ve çimçimemi tam olarak buraya koyacağım. Perdeyi açalım. Pike pike.
Bakalım çimçime. Yaparsın. Çim çimiş. Şarjım dokuz. Çimçime yapar bu işi. Evet. Baba çimçim. Ne? Görüşürüz arkadaşlar. Bugün gün bir.
Diyor ben.
Günün ikisini yapacağım. Ama yazamam belki. Başta falan yazarım öyle şey yapalım. Çünkü CapCut yok. Olsun. Yapalım. Görüşürüz.